Yüreğime dert oldu, lelim dert oldu, dert oldu. Valan ağlıya ağlıya da gözlerime kan doldu. Yar yar, zalimsin yar yar. Valla ben kız sen alacaktım da zalim baban önümüze ben doldu. Ellerim ben doldu, ben doldu. Aman gelsene gülüm gelsene, gelsene, gelsene. Valan alt bukşanı da törem ya sıcak akidek desene. Yar yar, zalimsin yar yar. Gül kopardım el aldı, beni dertlere saldı. Gül kopardım el aldı, beni dertlere saldı. Sana Antepli diyemem, niye kalbimi çaldın? Uyuma dedim de uyuma, eller sözüne uyma, beni yaralı koyma. Uyuma cananım uyuma, eller sözüne.